Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir yaz salatası yapacağım. Yine kaldığımız yerde devam ediyoruz. Salatamızda neler kullanacağız? Öncelikle malzemelerimizi görelim. Daha sonra da yapılışına geçelim. Burada yarım adet soğanımız var doğranmış. Bir kase beyaz peynirimiz var salatalık için. Şurada kırmızı fasulyemiz var, barbunya ve 2 yemek kaşığı zeytinyağımız var. Bir kase gördüğünüz gibi makarna var, salatalık. Bu olmasa normal makarna da kullanabilirsiniz ama ben salata makarnasını tercih ettim. Balsamiko var. Bu da tercihe kalmış yine. Bir de şöyle birkaç yaprak marulumuz var. Şimdi salatamızın yapılışına geçelim. Öncelikle marulumuzu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bir kase salata makarnasını ekliyoruz. Güzel karıştıralım. Harika bir salata. Bunu ara öğünde kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine barbunyamızı da koyalım. Peynirimizi, soğanlarımızı. Üzerine zeytinyağımızı gezdirelim. Limon da kullanabilirsiniz ama ben balsamiko'nu tercih ediyorum. Hem çok güzel hem de sağlıklı. Biraz da sumak döktük mü salatamız hazır.
Eğer diyet programını yapıyorsanız çok güzel bir salata. Bunu hem öğlen hem akşam yemeği yerine tüketebilirsiniz. Hem çok sağlıklı hem de çok güzel. İçeride bol vitaminli. Bugünlük böyle güzel yaz için bir salata yaptım. Tatil dönüşü böyle bir kısa videoyla sizinle oldum. Kaldığım yerde devam edeceğim.